Merhaba çocuklar. Bugün sizinle çok eğlenceli bir deney yapacağız. Deney için gerekli malzemeler: bir kap, bir bardak ve biraz peçete. Deneyimizin adı da ıslanmayan peçete deneyi. Şimdi kabımın içine biraz su koyuyorum. Evet, suyumuzu koyduk. Bardağımızın içine peçetemizi sıkıştırıyoruz. Şu şekilde sıkıştırdım peçetemi. Sizce bu bardağın içindeki peçete suyun içine girdiği zaman ıslanır mı? Bakalım bu sorunun cevabını hep beraber görelim. Evet, şimdi bardağımızı bu şekilde su dolu kabın içine koyuyorum. Çıkarıyorum, bakalım ıslanmış mı peçetemiz? Peçetemiz hala kupkuru duruyor. Acaba niye ıslanmadı bu peçete? Şimdi kabımıza biraz daha su dolduruyorum. Kabımız neredeyse doldu. Bence şimdi ıslanır bu peçete. Sizce de ıslanır mı? Bakalım. Yine ters şekilde. Bakın su neredeyse bardağın boyunda. Görüyorum. Bakalım ıslanmış mı peçetemiz? Peçetemiz hala kupkuru duruyor. Bu peçete neden ıslanmıyor acaba? Sizce neden ıslanmıyor olabilir? Çünkü bardağı bu şekilde koyarken gördünüz mü hava kabarcıklarını? Bardağın içi havayla dolduğu için su peçeteye ulaşmıyor. Yani bardağın içi şu anda boş. Bardağın içine su girmedi. Bakın. Peçetemiz hala kupkuru. Siz de bu deneyi evde ailenizle beraber yaparak çok eğlenceli vakit geçirebilirsiniz.